Resim eşleştirmeyi de kimle yapıyoruz? Tabii ki B masasıyla yapıyoruz. Alkışlar B masası. Nefesim daraldı artık. Hakan sen mi geliyorsun?
Çeyizime inşallah şöyle güzel bir şey.
Ay inşallah ya. Vallahi senin de aşk hayatın o kadar üzüle üzüle. Bak boyumuz da uyuyor seninle.
Yani iyiymiş.
Değil mi? İyi iyi. Vallahi.
yüz milyar da alırsan inşallah.
Ha değil mi iş? <laughs> Doğuş gelince bir komplekse girdim. Sorma boyu maşallah.
Ben gelirim bundan sonra.
Tamam sen gel ya. Hep sen dur. Peki şimdi senle oynayacağız. Hafızana güveniyor musun?
Yani şu son olaylardan sonra biraz şey oldu ama iyidir genelde.
İyidir genelde diyorsun. on altı tane kutum var. Bu on altı kutuda da şu hediyelerim var. Halk'tan güneş gözlüğü, Fantom'dan kahve seti, Fantom'dan kettle, Güzel İş Eterniti tencere takımı, Güzel İş Eterniti çaydanlık seti, Storey'den nevresim takımı. Ve ikişer kutu açtıracaksın, hafızanda tutacaksın, ne neredeyse onu eşleştireceksin. Süren de kırk saniye.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Süren başladı.
bir yedi.
bir ile yediyi açıyoruz. Gözlük, gözlük. Aa bravo.
dört.
Ha doğuş değilmiş Hakan. Hakan birazcık daha böyle mağdur durursan.
Kaşım şöyle.
Evet kaşlarını da yaparsan belki büyük ödül yüz bin lirayı kazanacaklar. Üçüncü etaba başlıyorum. Tebrik ediyorum seni. Sen hiç zaten hiç tepkisiz kaldın.
Ben aklım başka yere gitti.
Aa nereye gittin? Yarışmadayız. yüz bin lira için yarışıyoruz. Aklın nereye gitti? Ne düşündün Hakan?
En son sevgilime gitti yine aklım.
Aa hala aşk meşk düşünüyor. Ne?
Çok hain çıktı ama.
Reklam arasında mesaj mı attı?
Görmüş beni, mesaj yazdı da.
Ne yazdı Hakan?
İzleme dedim, kapat dedim. Sana dedim beni görmek yasak.
Seni aldatan mı izlemi, izliyor?
Evet, evet.
Ne dedi?
Çok yakışıklısın dedi. İki ayda dedi çok değişiklikler var. Ama yok, istemiyorum artık.
E herhalde aldatmış seni. Neydi yengenin adı?
Söylemeyeyim onu şimdi.
Afişe olmasın.
Olmaz.
Peki. E, aldatan yengeye sesleniyoruz. Vallahi Hakan'ın çok talibi var. Su gibiye de çıkaracağız. Haberin olsun yani. Elinden çok fırsat kaçırdın. Bir de yüz bin liraya da yakınlar yani. Kazanabilirler. Değil mi Hakan?
Çok az kaldı.
Evet.
Evet.
Zengin olacak.
İnşallah.
Hem paramız olacak hem tipimiz olacak. Daha ne olsun. Devam ediyoruz.
Şimdi aşk meşk iyi hoş da yine de aile gibisi yok. Ben ailemi arardım.
Aile.
Tabii.
Sen mi? Tamam. Sen kendine göre yanıt verdin.
Pardon yani şey, doğuş.
Doğuş ailesi. Doğuş da zaten hemen A'yı gösterdi. Doğuş bravo.
Ben aile... Güzel sonlara. Vallahi billahi.
Ben de arar.
Ben de ailemi arardım diyor. Peki son sorumuz geliyor. Arkadaşınızı hangisi daha çok heyecanlandırır? A. Sevdiği sanatçıyla görüşmek. B. Piyangodan para çıkması. C. Çocuğunun olması. D. Evlenecek olmak. Allah, çok zor bir soru.
Şimdi arkadaşımın parada gözü yoktur. İyi bir arkadaştır. Zaten hep sanatçılarla beraberiz havaalanında. Çocukları da pek sevmez ama evlense heyecanlanır herhalde.
Ev, bir dakika, evlenecek olması diyorsun. D bakalım.
Evet.
Doğuş. Bravo D. Tebrik ediyorum. Bir de güzel de açıklıyor Hakan. Böyle böyledir. Çocukları sevmez dedi yalnız, nasıl ya?
Pişmemiş et dedi adam yani.
Korkuyorlar genelde çocuklar.
Ben ne
Ne, ne dedi?
Korkuyorlar çocuklar.
Çocuk doğuştan mı korkuyorlar?
Havaalanında böyle ağlıyorlar falan görüyorum.
Doğuş seni görünce çocuk ağlıyor mu?
Birazcık öyle bir şeyler var tabii.
Neden? Ne yapıyorsun?
Cüs, cüsseden dolayı biraz. Bir de sert bakıyorum.
Bir de sert bakıyorsun.
Evet, ondan dolayı.
Çocukları görünce nasıl bakıyorsun Doğuş? Bir kameraya gel.
Sevmiyorum çocukları, böyle bakıyorum.
E ağlar tabii çocuk.
Ağlar yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizi alkışlarla yerinize uğurluyorum.